Hepinize Dur, yanlış giriş yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte imkansızı başaran insanları izleyeceğiz. Yani videonun ilk bir iki saniyesine baktım, yani beş saniyesine falan baktım, yani on saniyesine falan baktım. Yani videonun <laughs> tamamına baktım. Yani tamamı dediydi, bir on beş saniyesine baktım. Yani ilk iki tane hareket gördüm ve ikisi de ağzım açık kaldı ve daha devamı var bunların ve devamında neler yaşayacağız birazdan Show Haber'de. Evet, Show Haber'e geçelim. Evet, Show Haber faslımıza geldik. Şimdi ilk videomuza bakalım. Yani ilk hareketimize. Evet, kesin burada hepsini sokacak. Soldaki adama bakın. İlk soldaki adama bakın. Bak soldaki adama bakın. Soldaki adamın tipine bakın. Ama ben bayağı şaşırdım ya. Ya elli beş milyon kere denemişlerdir. elli beş milyonuncu da tebrik ediyorum. Böyle bir yetenek yok. Evet, buraları izlemedim. Ondan sonraki devamını izlemedim. Mükemmel bir atlayış. Yaşar, bekle. Bunu yapmam lazım. Yaşar, Yaşar hazırlanıyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. İçimde kalacaktı yapmasaydım. Evet, Yaşar. ikinci Yaşar uçuyor. Süper Yaşar. Evet. Süper Yaşar'dan da bir atlayış. İbrahimovic'e benzeyen Yaşar. O da güzel bir atlayış. <laughs> Kadın eli havada kaldı. Bence bu adam bilerek kaçırdı. Bu ne lan? Evet. Taklacı Yaşar. Burası Yaşar dolu. Ama adam bayağı iyi be. <laughs> Ben oraya gitmeyi hiç istemezdim ama insanlar bir cesaret yapmış. Oy, bir dakika, o kaç takla açtı? Benim onu saymam lazım. bir, iki, üç, dört. Havadan saydım ama yine de tuttu. Evet, e, ayarlardan video bir şeylerini düzelttim işte. Evet, ayarları düzelttiğimize göre devam edelim. Oha, Yaşar. Evet, yarışmacımız Yaşar. Yaşar hazırlanıyor. Yaşar mükemmel bir atlayış. İçimde kalıyor yapmasam. Böyle görünce kolay görünüyor ama bayağı zor. Evet, Angel Rice. Angel Yaşar. Hazırlanıyor Angel Yaşar. Angel Yaşar koşuyor. Yaşar mükemmel bir atlayış. O bitmiyor bir de. Bir dakika, benim o tahtaları saymam lazım.
Evet, geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. <laughs> O neydi lan? Evet arkadaşlar, burada ekran biraz gözükmeyecek. Ayarlayamadım ama. Bir de oha. Evet, şu an adam göremiyorsunuz galiba ama evet göremiyorsunuz. Evet, görüyorsunuz şu an adam tek başına elleriyle, evet burada bir dans. Mükemmel bir atlayış yaş. Oha. O kadın. Benim burada hayran olduğum şey bak ne kadar temiz, bak temizce giriyor ya. Hayran oldum. Evet. Basketbolcu Yaşar. Basketbolcu Yaşar hem telefonla oynuyor hem topu sektiriyor, çeviriyor. Söyleyemedim, adam o kadar iyi. Evet, bakalım bu ne yapıyor? Ah, kafasıyla atacak. Koronada sıkıldınız mı? Evde arkadaşlarınızla sıkılıyor musunuz? O zaman hemen bunu yapın. Kafayla bilardo. Herkesin yapması gereken şey. Reklamlar bitti. Şimdi izlemeye devam edelim ve adam atıyor. Evet, burada usta bir basketbolcu. Oh my, oh my gosh. Oh my gosh. Adam bile şaşırdı ne yaptığına. Heh, bir tane de smaç bas. Evet. Onu, top, bir dakika, toplar uçuyor mu? Adam Spiderman anasını. Spiderman. Oha abi, ben de bundan istiyorum. Kafam bir döndü ama. Yaşar mükemmel bir tutuş ama Tahtalı köyü boyladı. Oha. Ve şimdi birazdan olacaklar anlatayım. O adam e, kaykaydan düşüp o şeyi, o ne diyorlar lan ona? <laughs> Onun kafasından kırıp vested. Bakalım ne olacak. Daha deminki konuşmaya boş boş bir konuşmaydı. <laughs> Konuşamadım bile. Evet, şimdi biz izlemeye devam edelim. Topuklu ayakkabıyla kaykaya biniyor. Oradan bir adamı sakatlayabilir misin? Şu an herkesin beklediği şey o. Oradan biri sakatlanır. Oo. Oo, ciddi ciddi yaptı ve twerk.
Yaşar. Oha. Oha yani ya. İşte şu araba videolarına bayılıyorum bak şimdi. Yok, beklediğim video bu değilmiş. Yani bu videoda o kadar şey gördük ki bunu normal olarak karşılıyorum. Heh. Bu mesleği yapanlara hayranım. Boş bir şey görünüyor ama bayağı zor. Oha. Oha. Ulan ben daha normal basket atamıyorum. Adam uçaktan atlayarak uçaktan atamadı da. Uçakta basket attı. Aa, bunları haberde gördüm. Show haberde. Evet, şimdi seriye bağladık. Seri olarak gidiyoruz. Seri taklacı King. Yaşar dalgaların arasında boğuşuyor Yaşar. Dalgacı Yaşar. Oo. Neden köpek balığı mı? He, elindeki şeyi ıslatmadı. Şuna hayranım ya. Adam nasıl dönüyor oha. Yapıyorsun bu işi kral. Konuşamadım. Abi diyecektim. Oha, adam öldü. Yeah. Şu an ben seriye takıldım. Bu şarkı seriye bağladım, ben böyle kalıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Şarkı seriye bağladı. Evet, yaşlı bir amcamız. Lan düşünsenize eliyle böyle bir vuruyormuş, basket atıyormuş. Evet, şimdi ellere bakın bak. Oha. Bir dakika, ne yapsın ablacım sen? Evet, eline koyuyor ve <laughs> o ne lan? Bir dakika, ben bunu yapacağım. Ağır çekim, bir dakika. Burada bir şey var. Evet. Elini koyuyor. Arkadan elini atıyor. Attım. Bunu kapat. Aa. Şimdi ben de yapacağım. Nasıl?
Mük. Bir dakika, şöyle yapıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Ellerim böyle yapıyor. Sonra tam bunu böyle kapatırken bunu kapatıyor ve açıyor. İçinden geçmiş gibi gözüküyor bakın. Yok, bende olmuyor. Siz bunu bence evde deneyin. Yaparsanız Instagram'da yazın Yusuf Belindir iki, ekranda da çıkmıştır, bir dakika. E, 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 ekran heh. Kamera ters yansı yaptığı için gösteremiyorum. Ha şu bir, bir dur. Heh. Ekrana çıkmıştır Instagram adım. Yani bunu yapmak için yani elim, elim olmadan olmuyor. Videomuz bu kadar da, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.